Geçen senelerde yaşamış olduğum e, siyatik ağrılarım yüzünden, e, bir türlü tedavisini bulamadığım siyatik ağrılarım yüzünden, biliyorsun senin tavsiyen üzerine bir ağrı bantı almıştım. Bu ağrı bantından. E, yapıştırdım ve bu siyatik ağrım bir kullanımda geçti. Yani uzun vadeli hiç kullanmama gerek bile kalmadı. Ee, ki geçen senelerde ben bunun uzun uzadiye tedavilerini görmeye çalıştım ama hiçbir sonuç alamadım. Zaman zaman çıkıyor. Siyatik ağrısı olan da zaten bunu bilir. Ee, aynı zamanda her iki bileğimde de e, sinir sıkışması var. Doktor bundan seneler önce zaten e, ev kadınlarında bu sıkça görülen bir rahatsızlık olduğunu ve ameliyat gerektiğini söylemişti. Ee, yine böyle bir durumda e, kolum ağrıdı inanılmaz derecede. Bunu e, sinir sıkışmasını yaşayan insanlar bilir. E, sadece bilekte değil, kol, omuz, işte sırt varıncaya kadar e, bıçak saplı, e, bıçak saplanmışçasına bir ağrı olur. E, aklıma geldi, hemen dedim dur yapıştırayım, belki buna da iyi gelir. E, hemen e, geçti diyebilirim. Akşam yapıştırdım. E, gece rahat yattım. E, ve sabah kalktığımda hiçbir ağrım yoktu. E, görüldüğü üzere. Bunun için sana çok çok teşekkür etmek istiyorum. E, öncelikle e, yaşam kalitesini çok e, düzene sokan bir e, ürün olduğu için ve bunu tavsiye ettiğin için, ağrılarım geçtiği için seni çok seviyorum. Teşekkür ederim.